Herkese selam reisler. Mafia ikinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Yeah, that's
Buradaki insanlar,
Keep it up.
bunlarla konuşamıyoruz galiba. Sen de konuşabiliyor muyuz? Evet.
How's it going? I'm Vito.
Nasıl gidiyor? Ben Vito.
How can I help you?
Chris.
I'm looking to go a few rounds.
Konuşalım.
Buddy, busy. Try Al. Over there.
Dövüş.
Nice. Next time, do us all a snap the prick's neck, would you?
Tabii ki de. Haddini bildireceğiz O'neil'e.
Nice work in the ring, buddy. A little more of that for a real fight.
Dövüşlere hazır olacaksın. Eyvallah.
Hey, how's it going?
Nasıl gidiyor?
How you doing, Vito? Name's Sal. Hey, nice work in the ring.
Eyvallah dostum.
Give me another twenty.
Bir yirmilik istiyor. Sen ne yapıyorsun birader?
Hey, how you doing? Name's Vito.
E ne haber?
Yeah, I know. Name's Al.
Yeah, that's
Good to meet you.
Bu kadar mı yani? Çok kısa sürdü. Daha fazla konuşmak istemiyorum dedi adam. Kısa kesti yani.
Keep it up.
Winston's offering two to one against Pepe. Pepe wasn't a friend of mine, I take that bet. O'Neill's a fucking animal.
Çok hızlı geçti yalnız konuşma.
Come on, give me another twenty.
Tam olarak okuyamadık. Sizler durup durdurup okursunuz. Çok hızlı geçti ya.
Yeah, that's it.
How's old man Galante know so much about boxing?
İhtiyar Galante boks hakkında bu kadar şeyi nasıl biliyor?
Never know by looking at him now, but he was a prize fighter back in the day.
Eski boksörmüş vay.
Damn good one, too.
Galante
No shit.
Yeah, heard he used to fight in bare-knuckle matches before he went pro.
hakkında da bilgiler öğreniyoruz bu arada. Çok güzel.
I'm just glad he
Oo, çıplak ellerle
Come on.
organizes these fights.
yapılan dövüşlerde dövüştüğü öğrendik.
Not that there's anything else to do in here, you know. And he must be making a small fortune on all the bets he takes.
Güzel.
<laughs> Matter of fact, I heard that's what he's in here for.
Yeah, that's it.
He's one of the biggest bookies in Empire Bay.
Başka konuşabileceğimiz biri var mı? Bu adamlarla konuşamıyoruz.
Keep it up.
Altyazı senkronizasyonu biraz kötü oldu ama neyse, başka yapacağımız bir şey yok.
Watch where you walk, Wilo.
Nereye yürüdüğüne dikkat et.
Maybe if your eyes were all the way open, you would have seen me coming, asshole.
Hayırdır? Benim geldiğimi görmedin mi?
Galante, crooked white devil.
Nice to see you too, Mister Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country.
Aynen öyle. Bu işler bu şekilde yürür.
Then Wu offer you rematch.
I think I can arrange that.
Bir maç daha mı? Ayarlarız. Olur.
You up to it, Vito?
Bana uyar.
Chinaman, huh? Yeah, get him a stepladder and send him over.
All right, Wu. It looks like you got yourself a rematch. And none of that chop suey crap this time.
Silahlar olmasın diyor. Hadi bakalım. Dövüşeceğiz yine.
Now listen, these chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on.
İsabet ettiremeyeceksin.
They'll never connect.
Ee, ne yapmam gerek?
All right. What am I supposed to do?
Hızlılarmış.
You hit him quick and tire him out.
Hızlı hızlı vur ve onu yor.
When he's weak, he'll put his guard down.
Zayıf kaldığında gardını indirecektir.
Then you swing for the fences. Now get out there.
Sonra korktuğu yerde savur.
Show him what you're made of.
Onlara ne olduğunu göster. Pekala.
Hey, does Vito get a fortune cookie after eating your guy for breakfast?
Hazır mısın bro?
<laughs>
Gel bakalım. Çinli. Haddini bildireceğim sana. Gel. Gel. O fena fena. Biraz vuralım sana, gel. İyi misin ha? Kaslarım maslarım falan. Hayırdır? Sen kime şekil yapıyorsun ha? Kendini ne sanıyorsun? Köpek dedin ha bir de sen. Bu da.
Oo, güzel vuruyor yalnız. Haddini bileceksin. Kime salça olmaya çalıştığına dikkat edeceksin. Yanlış kişiye bulaştı adamım. Yanlış kişi. Kaçma lan. Al sana combo.
打死他！快点打死他！
Al.
就是这样子踢他，快踢他！
Ne oldu?
就是这样带他打他打他！
Son vuruşu da yaparız sana.
哎呀，this no happen if you use Tiger style.
Haddini bileceksin. Ne oldu? Bayıldım bir köşede. Haddini bilecektin birader. Haddini bilmeyene haddini bildiriyoruz. Evelallah. Pekala. Neredeyiz? Ne yapacağız? Gardiyan yanımıza kadar geldi, evet.
Let's go, Scaletta. You're late for work.
İşe geç kaldın. Çalışıyor muyuz? Nereye gidiyoruz? Geç kaldın diyor. Nereye geç kalmışız? Bana lütfen vurma da ben efendi gibi geliyorum zaten. Vurma lütfen. Gözünü sevdiğim. Her yerimizde morluk olsun istemiyoruz. Canımız zaten yanıyor. Daha fazla yakmayın lütfen. Efendi gibi dediklerinize harfen uyuyoruz zaten. Bunu yaptığını yaptık. Evet.
Hey, listen. Vito here's got the day off, courtesy of Mister Galante.
Vito'nun izin günü.
Gotcha. Don't get used to it, Scaletta.
GALANTE'nin kıyağı.
All right, come with me, Vito.
Eyvallah. Oo, GALANTE'nin kıyağı. Güzel.
What are we gonna train some more?
İzinliyiz lan bugün.
Uh, sorta.
En sevdiğim.
You'll see.
Alıştırma mı yapacağız? Oo, güzel. Hapishane günleri şu anda benim için keyifli gidiyor. Her hapishane böyle değildir ama. Her hapishanede böyle antrenman
Morning, kid.
Morning, Mister Galante.
yapmıyorsundur.
What, no training today?
Not exactly.
Alıştırma yok mu? Tam olarak değil.
We got a challenge from the spooks, and I don't want to risk Pepe getting all banged up before his big fight with O'Neill.
O'Neil ile büyük dövüşten önce Pepe'nin mahvolması riskini göze alamam.
So I want you to take this one.
Yani senin için güzel bir pratik olacak.
It'll be good practice for you. Come on.
Oo, yeni bir dövüş var. Kimle dövüşeceğim? Fare ne haber?
The guy you're gonna be fighting is a strong bastard, but he ain't too bright.
Kalbiyle dövüşür, beyniyle değil, beyniyle değil.
Fights with his heart, not his head. You piss him off, he lowers his guard.
Onu kızdırırsan gardını düşürecektin.
That's when you let him have it. All right, here we go.
Ne yapacağız yani?
Be proud, kid.
Nasıl olacak o iş?
Ooh, looky here. I'ma take this skinny-ass white buck to school.
Sıska mı? Emin olma.
Gonna hit him so hard his mama's mama gonna feel it.
Biz kimleri dövdük birader? Yok artık.
Hope you meat bums getting ready to lose.
İddialı. O ciddi misin? O güzel vurdu. Sert vuruyorsun ha.
That's the way to do it, my brother.
Hey, win or lose, it'll probably be the hardest work this bum ever did in his life.
Sert vuruyorsun ha. Kalk ayağa. Daha benim işim bitmedi. Kalk ayağa.
Come on, my grandmama hit me harder than that.
Kalk. Ne oldu? Böyle yerlere düşersin.
Laying down on the job like always.
Senin biraz kızdırma vakti. Gardını indir. Knockout edeceğim. Oho hayır.
Your little going down.
Vito hayır.
Man, who taught his brother how to fight?
Gardını indir.
Let's go, Vito. Push these bums back in the...
Savun kendini Vito.
Now, Vito, grab him and finish him. Now's your chance, kid. Knock him in the damn it. You
Hadi ama
Oh, this boy got as much
almost had him.
yapamadım.
chance of winning.
Now, Vito, grab him and finish him off.
Gel.
Now's your chance, kid. Knock him in the next one.
Al bakalım. Al. Bitti mi? Bitti galiba. Knockout. Bir rakip daha knockout edildi.
Hell of a job, kid. Hell of a job. Here's your cut, Vito.
Manyak bir iş kesinlikle.
You earned it.
Ne veriyorsun bize? Hayırdır?
Yo, one of the hacks Is coming.
Çentiklerden biri geliyormuş. Kim geliyor lan?
What the hell is this? Some kind of circle jerk?
Aşağılık çemberi derken gardiyan bir ziyaretçim var.
All right, come on, Scaletta. You got a visit.
Kim geldi ki? Ailemizden biri mi? Kim geldi? Kim bizi görmek için gelir?
Hi, Vito.
Hey, Frankie.
Selam, Frankie.
How you doing?
I'm doing good.
Kız kardeşimiz gelmiş.
Real good. Thanks.
So, uh, how's things?
İyi olduğuna sevindim.
Well, I, I got something to tell you.
Durumlar ne? Ben evlendim. Ne?
I'm getting married, Vito.
İnsan çağırırdı be.
Oh, Maron, that's great. I mean, it would have been nice if he asked my permission first, but hey, I'm happy for you.
Keşke bana bir danışsaydın. Senin için seviniyorum ama.
Vito, you're in jail.
Mutlu ol.
Look at yourself. Uh, how'd you let this happen?
Hey, I already got a lecture from the judge, huh?
Aile her şeydir.
I don't need another one.
Vito için.
Just, just drop it, all right?
Herkes için.
Vito, there's something else.
Oralarını kurcalama.
It's Mama.
Nedir o?
What do you mean?
Ne oldu?
What about her?
She's sick, Vito.
O hasta Vito.
She's been like this for weeks and she's not getting any better.
Haftalarca hasta ve iyileşemiyor.
Look, Frankie,
Joe'ya git.
go to Joe's.
Onda benim param duruyor.
He's holding on to my money for me.
Bulabildiğin en iyi doktora götür onu.
You get her the best doctor you can find. And, uh, you keep the rest as a wedding gift.
Ve kalan parayı da düğün hediyesi olarak al. Olur mu?
Vito.
No, no, I mean it.
Ciddiyim. Bir süre buna zaten ihtiyacım olmayacak.
Looks like I'm not gonna for a while.
Tamam bir dakika ama ya.
All right, looks like I gotta go.
Galiba gitmem gerek. Anneme iyi bak, oldu mu?
Uh, look, you take care of Ma.
Ona sevdiğimi söyle.
Tell her I love her.
I will. And thanks, Vito.
Hoşça kal. Tekrar görüşürüz inşallah. Mutlu ol.
Bye.
Tek isteğim o. Mutlu olmanız, iyi olmanız. Kötü haberler alıyoruz. Umarım iyileşir annesi Vito'nun.
Let's go, Scaletta. Those turlets ain't gonna clean themselves.
Bu tuvaletler kendi kendilerini temizlemiyorlar. Yani temizlik mi yapacak hücrelerde? Tek kişilik hücrede kalıyoruz bu arada. Gardiyanı takip et. Bu sefer nereye? İşten yatamayacağız gibi görünüyor. İşimiz de merak ettim. Ne yapıyoruz abi burada? Bu hapishanede ne gibi bir işimiz var bizim? Ne yapıyoruz yani? Patates falan mı soyuyoruz diyeceğim. Ne alaka? Nereye? Evet. Buraya mı? Hayırdır? Beni korkutuyorsunuz ama. Doğru mu gidiyorum? Gardiyanlar. Evet. Geldim.
So, you're the new cleaning lady, huh? Follow me.
Temizlikçi mi? Hayırdır?
Hey, pal, you mind?
Oo. Adamlar yıkanıyor.
Practice that shit someplace else.
Evet. Ne yapacağız?
Come on, man, you're killing us.
Ne yapacağız? Ne istiyorsun benden?
There you go. Make 'em sparkle.
Para tonları bakalım ve çabuk ol.
And hurry it up.
Klozet temizleyeceğiz.
Hey, pipe down now.
Yapma be adamım.
All of yous.
Relax, fellas. I'm just giving the old pipes a workout.
Pekala. Na, nasıl yapacağız?
More of that shit, I'ma give your face.
You, that's more like it.
Temizle bakalım Vito.
Clean it good.
Yapacak bir şey yok.
All right, all right.
Başa gelen çekilir yani. Yapacak bir şeyimiz yok ki.
Got no culture.
Başa gelen çekilecek. Yani yaptığımız kötülüklerin bedelini mi ödüyoruz diyeceğim. Olmayacak. Yani borcu Başka başka şeylerle ödedik. Bu yüzden de başımız beladan kurtulmuyor. Su yok. Ne oldu?
What's the matter? Keep cleaning or else.
Sorun ne? Temizlemeye devam et. Devam et yoksa ne? Yoksa ne? Yoksa ne? Ne demeye çalışıyorsun? Beni mi tehdit ediyorsun? Ben temizliyorum, sen batırıyorsun. Oluyor mu yani? Eyvallah.
Hey, looks like this one's still dirty.
Bu hala kirli diyor.
Clean it again.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Amaç nedir birader? Allah senin cezanı versin. Hapishanenin böyle bir şey olduğunu zaten biliyordum ben. Kötü bir yer. Oo, adamın yaptığı yeri de temizliyoruz. Allah'ım.
All right, that's enough. Now you're gonna go join the rest of the animals in the shower.
Pekala, yeterli diyor. Duş mu alacağız? Oh be, teşekkürler.
Get moving. All right, Scaletta, get your clothes off and get cleaned up.
Bu kadar mıydı? Tamam, temizleneceğim.
Would you kindly?
Çekilirsen yolumdan. İzin ver temizleneyim. Nerede yapacağız banyoyu? Burada alacağız yani duşumuzu. Eyvallah, geldim. Yıkan. Şampuan yok ama. E böyle o kirler nasıl gidecek? Saçımıza şampuan falan vereydiniz de yıkansaydık öyle. Daha iyi temizlenirdik.
What's the holdup here? Move your ass.
Yıkanıyoruz be.
Hey, Frankie, we got a little business to take care of here, huh? Why don't you go have a smoke?
Hayırdır?
<laughs> Yeah, sure. Have your fun, you sick bastards.
Hayırdır birader?
Mm, I like your scars, pretty boy. Where'd you get 'em?
Kaç kişi üzerimize geliyor lan böyle?
Sorry, asshole.
Hayırdır?
You picked the wrong ass to drill.
We can do this the easy way or the hard way.
Adam mısınız yani?
Your choice.
I got a better idea. Why don't you go fuck your buddies instead?
Bence de.
Or better yet, go fuck yourself.
Bizi bir rahat bırakın lan.
Okay. I guess you want it rough.
Zor yoldan mı? Ha, dayak yemek istiyorsun, anladım, gel.
<laughs> It's part.
Kendimizi koruruz, gel. Senin gibi bir sürü kişiyi dövdük, gel buraya.
Do that again, Steve Cheeks.
Ne oldu? Bir tane fiske bile vurdurmam kendime bu sefer. Yok öyle bir şey. Antrenmanlarımızı yaptık. Yemeyiz onu.
Hurry it up, John. We ain't got
Yemezler onu demiştim. Şimdi bitiriş hareket. Kalk. Kalk. Pislik. Kendini sanıyorsun sen? Hadi gelin sırayla hepinizi hallederiz. Sorun yok ya. Antrenmanımızı yapmıştık zaten. Haddinizi bileceksiniz. Gel. Ne oldu? Vuramazsın. Bir fiske bile vuramazsın. Kendinizi adam mı sandınız diyeceğim. Adam bile değilsiniz lan. Bir kişiye kaç kişi dövüyorsunuz?
Hey! Hey!
Whoa, whoa! What the hell's going on?
Benim bir suçum yok valla.
And where's Frank?
Ama bana daldılar, ben kendimi savundum. Ama gardiyan yapma ama ya. Ya gerçekten bu adaletsizlik, haksızlık.
Go on, boy, you know the drill. Oh, and, uh, this came today.
Mektup mu?
Might want to read it. Looks important.
Teşekkürler. Elime verseydin keşke, ne atıyorsun? Aç okuyalım mektubu, neymiş? Önemliymiş. Evet.
No, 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 no!
Ne oldu? Hayır ya.
Mama died while Francesca was visiting me.
Yapma.
Instead of going toward a good doctor and a wedding gift, every penny I had went to the funeral.
Annemizi kaybetmişiz. Tüm paramız iyi bir doktor ve düğün yerine cenaze masraflarına gitmiş. Yapma be. Gerçekten durumlar hiç iyi değil.
Mister Galante wants to talk to you. Come with me.
Pekala, Galante ile konuşacağız. Başın sağ olsun Vito.
Good to have you back, kid.
What the hell happened?
It looks like the Micks weren't up for a fair fight. Couple of them jumped Pepe yesterday.
Adi bir dövüş istemiyor.
Was a lot more than a couple.
Yeah, well, we sure as hell ain't gonna let this go.
Birkaçtan daha fazlaydı. Bize de daldı o birkaçı.
What do you got in mind?
Pepe's got it all worked out.
Pepe'nin durumu belli.
Took a little persuading, but O'Neill's all by himself right now in the gym.
O'Neil şu an tek başına jimnastik salonunda.
Guards won't be back for a while.
Gardiyanlar bir süre geri dönmeyecek.
You're just gonna give 'em a good beating, break a couple of bones, same as they did to me.
Kemik kıracağız.
Got it?
Pekala. Seve seve.
Yeah, I got it.
All right, come with me.
Müthiş. İntikam. Hadi gidelim.
Break a leg, kid.
Bir bacak. Tamam. Senin için bir bacak.
I'll wait out here. If the guards get back early, I'll warn you.
Eğer gardiyanlar gelirse
Okay.
All right, go for it.
uyaracak bizi. Pekala dostum. İntikamını alacağım. Kas mı çalıştırıyorsun? Vay.
Hey, O'Neil. I got a little business to settle with you.
Halletmemiz gereken küçük bir iş var. Gel buraya O'Neil.
Just the man I wanted to see.
Gel gel. Gel. Gardiyan yok, kimse bizi ayıramaz.
Come here, Mary. I don't think so.
Kendini ne sanıyorsun sen be? Oo güzel güzel. Güzel vurdu. Kendini ne sanıyorsun? Gel.
Again, harder.
Kalk. Kalk pislik.
No guards to save you this.
Kendini ne sanıyorsun lan?
Nice shot, Mary.
Biraz kemik kırma vakti geldi. Oo. Güzel.
Me ma used to hit up.
Kendini ne sanıyorsun lan?
Is that all you've got?
Al bunu. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Al bunu.
This time I'll finish.
Bir, iki ve üç. Al. Kalk ayağa.
Jesus, what the fuck are you made of?
Neden yapıldın lan böyle?
Do better than that, little girl.
Daha iyisi. Peki daha iyisi diyorsun ha? Daha fazla dayak yemek istiyorsun ha?
Try again, little man.
Peki tekrar mı? Bunu istiyorsun yani. Dayak yemek hoşuna gidiyor senin, anladım.
I'm not gonna be so gentle as...
Al adamım. Bıçak. Vay. Hayırdır? Onu yaptırmayız sana birader. Hadi Vito. Sen ondan daha güçlüsün adamım. İntikam alma zamanı.
Shut the fuck up.
Kapa şu çeneni. İntikam.
It all worked out just fine. They never found out who did it.
Her şey yolunda gitmişti. Kimin yaptığını asla bulamadılar.
Leo arranged for me to relocate to his cell.
Aslında bir otel odası demek daha doğru olur.
Well, actually, it was more like a suite.
Vay, O'Neill'in hücresini almışız.
Life was getting better by the minute.
Çok güzel oldu be.
So, Vito, what do you plan on doing when you get out of this shithole?
Buradan çıktıktan sonra mı?
I don't know. I sure as hell ain't gonna go back to working for Clemente, I can tell you that.
Clemente için tekrar çalışmayacağımı biliyorum. Bunu söyleyebilirim.
Yeah, you're better off just forgetting about that old bastard.
Onu unutmak iyi olur, aynen.
Trust me, Alberto's a real cocksucker, and you can bet that lawyer he's hired was just there to make sure you didn't rat. But don't worry.
Bilgi vermememiz için tutulmuş o avukat.
He'll get his. Letting guys into your family for money like he offered you is against the rules.
Açıklaması gereken çok şeyler olacak.
He's gonna have a lot of explaining to do.
To who? I thought Clemente was the boss.
You obviously don't know how things work around here.
Clemente'nin patron olduğunu sanıyordum.
You see, there's more than one family in Empire Bay.
Üç tane aile var.
There's three.
Her aile kendi yerini kontrol eder.
Each family controls their own neighborhoods.
Bunları bilmiyoruz.
There's a system of rules.
Bunları bize anlatman iyi oldu.
And if there's any disagreements, the bosses of all the families meet to work things out. That's the commission.
Great, so what do I do now? Am I in trouble too?
Şimdi ne olacak?
No, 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 nothing like that. You're young, you're smart, and you've proven you can keep your mouth shut. You're exactly the type of guy everybody wants working for him.
Yeah, but I don't even know who these other guys are.
There's two other bosses besides Clemente.
Carlo Falcone ve Frank Vinci.
One is Carlo Falcone.
Carlo genç bir hırsızdır.
The other is Frank Vinci.
Frank
Carlo is young and ambitious.
The guy's a freaking nut job.
He's new blood, whereas Don Vinci is a man of honor.
eski usullere saygı duyar. Don Vinci onurlu biriymiş
He respects the old ways.
You know these guys?
pekala.
<laughs> You could say that.
Bu adamları tanıyor musun?
And Frank Vinci is consigliere.
Frank Vinci'nin danışmanı. Vay.
You think being just a regular old man gets you all this? But listen, Vito, I'm getting out in a few months.
Birkaç ay sonra buradan çıkmış olacağım.
When I do, you'll see what we can do about adjusting your sentence.
Çıktığımda konuştuklarımızı nasıl geliştirebiliriz bir bakarız.
Pepe, come here. Have a taste.
Adamı zehirleme de şimdi. Tad, tadıma baktıracağım diye. Zehirletme de. Chapter yedi. Francesco Potenza'nın anısına. on Nisan bin dokuz yüz elli bir. Çıktık mı lan hapishaneden?
Galante wasn't lying. He called in a few favors and arranged for me to get out early.
Galante yalan söylemiyordu. Erken çıkabilmem için birkaç görüşme yaptı.
Knocked almost four years off my sentence.
Benim dört yılımı kapattı.
Now, Joe used to come visit me and, you know, kind of fill me in on what was happening on the outside.
Şimdi Joe beni ziyarete geldi ve bilirsiniz dışarıda neler yaşandığını anlattı.
But I tell you, as soon as I walked out of that prison gate, it was like a whole new world.
Ama size söyleyeyim, hapishaneden dışarı mı, dışarı adımı atar atmaz yaşadığımızı hissettik ya. Yaşadığımızı hissettik. Joe ile buluşacağız. Yeni tasarım açılmış, ana menüye bakmamızı istiyor. Bakalım ana menü.
Ana menüye bakamıyoruz. Pekala, bu bölüm böyle olsun. Hapishane günleri sona erdi. Bayağı bir kişiyle dövüştük ve kendimizi kanıtladık. Bulaşılmaması gereken biri olduğumuzu herkese ispatladık. Bizi, bize dalan kaç kişi daldı? üç kişi daldı bize. Adam mı? Değillerdi. Adam değillerdi. Korkaklardı. Ama yine de haddini bildirdik. Bıçak çıktı. Onu ile kapışmamızda. Onu da orada işini bitirdik. İntikamı da aldık. Sadık biri olduğumuzu, güvenilir biri olduğumuzu yine ispatladık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Aksiyonlu bir bölüm olmadı, çatışmalı bir bölüm olmadı. Hapishanede nasıl bir çatışma beklersiniz ki? Aksiyon olarak sadece dövüştük. İntikam almaya çalıştık. Bir kısmı antrenmandı zaten. Diğerleri son kısımlara, son çeyreğe doğru chapter'ın yaşandı. İzlerseniz zaten göreceksiniz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. En keyif aldığım kısımlardan biriydi. Çok rakibimizi, düşmanımızı nakavt ettik hapishanede. Hapishane günlerimiz böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Allah kimseyi böyle iğrenç bir yere düşürmesin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.